Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Birçok arkadaşım bana yazıyor ki benim zepselerim meyve vermiyor, çiçek açmıyor diye. Arkadaşlar, benim yaptığım kürleri yapıp deneyin. Yani çiçek açmayan zepseleriniz ya da bitkileriniz kalmayacak. Yani meyveye dönüşmeyen zepseleriniz kalmayacak. Bakın ben bolca ürün alıyorum. Diğer bir videomda da göstermiştim. Hatta kışlık turşu da yaptım. Sofralarımıza da bol bol tüketiyoruz. Bugün bunlar için de yani çiçek açmayıp meyveye vermeyen bitkileriniz için çok basit organik bir gübre yapımıyla geldim. Bunu yapıp verirseniz, bunu ne sıklıkla verirseniz iyi olur arkadaşlar. Bana kalırsa her sulamada bunu verebilirsiniz. Çünkü zararsız bir gübre, çok da faydalı bir gübre. Hemen sizleri fazla bekletmeden gübremin yapımına, uygulamasına geçiyorum. Gübrem bu arkadaşlar. Şöyle. Bu çay arkadaşlar. İçerisinde de bir iki parça limon sıktım. Limon suyu sıktım ki daha çabuk bitkilerimiz emsin diye kök kısımlarından. Yani limonu kullanırsanız bu gibi kürlerinizde, gübrelerinizde çok fayda göreceksiniz. Ben şimdi hemen suyumu 5 litre suyun içerisine aktarıyorum ki çünkü bu az, ancak bir tanesine yeter. Hepsine yetsin diye böyle tortusuyla, çöpüyle birlikte boşaltıyorum. Siz çöpünü saksılarınızdaki bitkilerinize vermeyin. Bunu çok soruyorsunuz. Bakın benim bitkilerim, zepselerim terasta. Yani benim balkonumda falan değil. Nasıl diyeyim, biz burada dam diyoruz. Birçok yerde teras olarak geçiyor. Fazla kullanmıyorum. Sadece bitkilerimin olduğu bir bölüm. Yani burada böcek de olsa bizi rahatsız etmeyecek. Ama siz saksılarınıza dökerseniz balkonunuzda olduğu için sizi rahatsız edecektir. Yani bu çöpünü, şu kalan çöplerini siz saksılarınızın daha alt kısmına, toprağın alt kısmına dikim yaparken yerleştirebilirsiniz. Ama yüzey kısmına dökerseniz böcek yapacaktır. Bunu soranlar çok var. O yüzden söylüyorum. Birkaç arkadaşımız ısrarla soruyor. Ben de söylüyorum arkadaşlar. Şimdi benim toprağım, daha önce sulama yapmıştım. Islak. Siz fark etmez kuru ya da ıslak toprağa, dediğim gibi her sulamada bu gübre yapımını kullanabilirsiniz. Çok faydalı arkadaşlar. Çiçeklerimizin rengi, bitkilerimizin rengi bunu kullandıktan sonra daha bir koyulaşıyor. Daha bir yeşile dönüyor. Oldukça güçlendiriyor bitkilerimizi bu çay kürü. Çay gübresi. Ben bol bol kullanın derim sizlere. Yani faydasını görüyorum. Sizler de görün arkadaşlar.
Ben hepsine uyguladım. Yani bunu kullandıktan sonra çiçek açmayan, meyveye dönüşmeyen zepseleriniz kalmayacak. Ben bu kadar da iddialı konuşuyorum bu kür için. Hem organik bir kür hem de her gün evimizde çay demliyoruz. Kalıyor, çöpe gidiyor. Neden çöpe gitsin ki? Bitkilerinize verin, faydasını görün. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.